Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Thomas'ı tanıtmaya geldik. Öncelikle şurayı bir size göstereyim arkadaşlar kapıyı yani. Nasıl olduğunu bilmiyorsunuzdur. Yani şurada kapı şuradan tık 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 diye açılıyor. Şurada şuradan tık. Dört tane de kapısı var. Bir tanesi biricik. Şimdi evet. Kurmaya başlayalım mı arkadaşlar? Evet, şimdi kurmaya başlıyoruz. Yine. Bunlar da malzemeyi yayı yani zayı. En sonunda Thomas tanıtılır. Ve bunun bir şey ama fazla neden olmuyor arkadaşlar. Yani bu yerimiz bu, bu da Thomas treni. Yer yerde üç tane var. Bunun oyunu da var yani. Hı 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 gider yerimiz. Yani Thomas da yavaşça gider. Şimdi şunları koyalım arkadaşlar. Şunu alalım. Şimdi evet başlayalım. Şimdi yayımızı yapıyoruz. Ay. Şöyle yapalım. Şuradan başlayalım. Şuradan mı yapsak acaba? Evet arkadaşlar, şimdi konumuza dönelim. Bunu da böyle kenardan birleştiriyoruz. Şunu takmayalım. Yani kenardan birleştiriyoruz bunu da şimdi. Arkadaşlar. Hmm. Şundan sonra takalım. Arkadaşlar anne dur. Evet arkadaşlar, konumuza dönelim. Şimdi son iki zayımız kaldı. Şunu da şuraya takalım arkadaşlar. Devam. Hı. Şimdi de bu da son deneyimiz. Bunu da yapacağız. Tamamdır. Şimdi bunları içeri koyacağız. Yani Thomas ve James'a. Şuradan açalım arkadaşlar. İkisini de koyalım.
Hoppa koyduk arkadaşlar. Şunu da hoppa koyduk arkadaşlar. Şimdi de kapattık. Trenlerimiz çıksın. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza dönelim. James kapıdan çıktı yani. Şuradan hoppa geldi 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 geldi. Geldi. Son, sonra kapıyı açtık. Sonra içeri girdik. Çıktık. Sonra park ettik. Şimdi de suda Thomas'a geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza dönelim. Burada üç tane de kapıları var. Arkada da biz var yani dört kapı etti. Arka kapıyı açtık. Düt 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 diye geldik. Arkasına takalım şunu. Buradan hoppa şuf çuf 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 diye ikisini de birleştirip geldik. Kapıyı açalım. Şimdi kapıyı açtık. Şimdi James çıkaralım. Şimdi durdurur musun bir dakika? Evet arkadaşlar, şimdi konumuza dönelim. Hı hı. Şimdi size şuradan bir sürpriz çıkacak. Yani açalım. Siz görüyor musunuz buradan şunu? Yani Gö- görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Görmüyorsunuz mu? Şimdi en gözle görüyorsunuz. Şimdi bunu yayıyoruz. Yani ortasında böyle dikdörtgen dikdörtgen çizgiyoruz. Çünkü ondan tekrar geri öyle gider. Şöyle giderse olmuyor yani. Böyle giderse böyle giderse tamamen oluyor arkadaşlar. Düğüt diye gider zaten. Evet arkadaşlar, konumuzun son, sonuna geldik. Başka bir başka başka bir kanalda, başka bir başka bir yorumda siz onlar izleyin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.